Amirim, ben yapmadım. Babama kelepçeyi vuran herifini gördüm. Bence çocukken mutlu olmayı öğrenmişsin. Vakit... ...fatura vakti. Buradaki her şeyi öğrenmemiz lazım. Kızı takip etmeye devam ediyorsun Aslı. Hayırdır? Sen anlat amca. sen bu adamdan. Kelefi yakalı bir karşılama yapalım. Ne oluyor? Evet. Kaptırı boşaltmışlar. Yürü gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Canlarını almaya. Rauf Çınar'la uğraşmak ne demekmiş hep birlikte göreceğiz. O kasaları kimse görmedi. Kara... E ee, hadi bakalım. Ya yanacağız ya yakacağız. Kara yeni bölümüyle Perşembe Show TV'de.